Domates, domates.
<laughs> Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor.
Yahu ayıptır, milleti rahatsız etmeyek.
Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Arkadaşlar, ticarette birçok şey değişti. Küçük esnaf boyutundan baktığımız zaman birçok şeyin değiştiğini görüyoruz. Hatta bu büyük esnaflarda da öyle, firmalarda da öyle veya ithalat, ihracat yapan firmalarda da bu böyledir. Yani maalesef ülkemizde bazı dengeler değişti. Fiyatlar, doların yükselip inmesi, dış piyasalar, iç piyasalar, ithalat, ihracat şartları, ödeme, kredi olanakları, her şey değişti ticaretle ilgili. Özellikle bizim cepheden baktığımız zaman, küçük esnaf cephesinden bakıldığı zaman bir kere vadeler kapandı. Yani firmalar vade yapmamaya başladılar. İlk önce mal da vermiyorlardı ilk zamların başladığında. İlk zamlar başladığında vadeyi kesmekle beraber bir de mal da kestiler. Mesela Eti gibi, Ülker gibi ürünler mal vermediler. Ne olacağını bilemediler belki, önlerini göremedikleri için. Daha sonra zamlar rutin hale gelince ve insanlar da zamlara alışınca mal verdiler ama bu sefer de vadeyi kestiler. Önceden 2 hafta, yani 21 gün vade yapan firmalar tamamen kestiler vadeyi. Bazıları bir haftaya döndü, bazıları 3 güne, bazıları 5 güne, neyse yani herkes kendine göre bir tedbir aldı. Fabrikalar da tedbir aldılar. Asgari ücret yükseldi. İşçi çıkaranlar oldu vesaire. Bunlar hep ticarete yansıdı. Bu arada tabii ki bu zamlara etiket değiştirmeye, fiyatları takip edip piyasaya hakim olmaya çalışanlar ellerinden geldiği kadar ayakta durabildiler. Ama bu fiyat ve zam dengesine ayak duramayanlar maalesef kapatmak zorunda kaldılar iş yerlerini. Özellikle böyle çok yoğun veresiye defteri olanlar, mahalle bakkalları, eş dostun böyle alışveriş yaptığı küçük böyle sokak arasındaki marketler, bunlar kapatmak zorunda kaldılar. Çünkü alacaklarını tahsil edemediler. Alacaklarını tahsil etseler bile o alacakları parayla yeni mal alamayacaklardı. Örnek veriyorum mesela, ben küçük bir örnek. 96 liraya, kilosunu 96 liraya sattığım tulum peynirini ben kendim gittim 2-3 firma gezdim. Zar zor buldum. O da 115 liraya. 96 liraya sattığım peyniri ben 115 liraya kendim aldım. Üzerine karımı koyacağım, satacağım. Tahmin edin yani. Dolayısıyla yani veresiye verenler, alacağı olanlar bu durumda çok zarar ettiler. Hatta bazen biz yani esnaf olarak bazen bir malı satsak mı satmasak mı diye düşünüyoruz. Çünkü acaba satsak bu sattığımız fiyattan alabilecek miyiz gibi bir endişe var içimizde. Yani bir bocalama dönemi geçiriyoruz veya geçirdik işte, geride kaldı. Çünkü böyle bir dönem Türkiye'de yaşanmamıştı. Çok krizler gördük ama böyle bir dönem ilk defa yaşanıyor. Bunun sonucu olarak da tabii ki esnaflarda kar oranları düştü. Bütün sektörlerde düşmüştür. Belki emlak sektörü Otomotiv sektörü gibi birkaç sektör dışında gıda sektöründe, giyimde kar oranları çok düştü. Çünkü maliyetler yükseldi. Özellikle kiralar çok yükseldi. Elektrik giderleri çok yükseldi. Bunu da bir ölçüde yansıtabilirsiniz fiyata. Fazla yansıtma imkanınız yok. Çünkü bir ürünün piyasadaki değeri belli. Yani özellikle gıda işle uğraşanlar için söyleyeyim. Mesela zincir marketlerde satılan bir ürünü siz onlardan daha yüksek fiyata satamazsınız. Onlarla 3 aşağı 5 yukarı aynı olmak zorunda. Bir takipçim yazdığı mesajda krizler fırsattır ve yeni fırsatlar doğurur. Her bir kriz yeni bir fırsat doğurur demişti. Aslında bu görüş de doğru. Böyle kriz dönemlerinde fırsatlar çıkıyor. Mutlaka vardır ama tabii ki bu da sermayeye dayanır. Sermaye olması gerekir. Bunu tarihte de gördük. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda Hitler döneminde Almanya'da çok zor şartlardayken insanlar Yahudilerden bazılarının çok böyle o krizi fırsata dönüştürdüğünü görüyoruz. Herkesin kullanmak zorunda olduğu tabak, çanak, çömlek satarak çok para kazanan, zengin olan Yahudiler var. Öyle örnekler var önümüzde. Günümüzde de böyle örnekler var. Şimdi ne yapılabilir, ne yapılmalıdır onu konuşalım. Küçük esnaf gözüyle baktığımızda. Öncelikle küçük esnaf fiyatları takip edecek, piyasadan haberdar olacak. Gıda veya giyim hangi sektördeyse o sektörün fiyatlarına hakim olacak. Kimin ne kadar sattığını, nereden sattığını, bununla ilgili bazı uygulamalar var. Mesela Zingo diye bir uygulama var. Hangi gıda ürününün veya deterjanın, giyim ürünü de olabilir. Barkodlu olduktan sonra barkodunu okutuyorsunuz ve piyasada hangi markette, hangi zincir markette, nerede, kaça satıldığını öğrenebiliyorsunuz. Bu uygulamayı tavsiye ederim. <clears throat> Yani fiyatlardan haberdar olması lazım. İkincisi de sermayesini koruyabilmek için fiyatlara ve zam oranlarına dikkat etmesi gerekir. Yani hangi ürüne zam yapıldı, hangi ürüne yapılmadı, ne oranda zam yapılmış, bunları takip etmesi gerekir. Eğer sermaye artırabilme imkanı varsa sermaye artırıp fiyatı yükselmekte olan ürünlere çok aşırı stoğa gitmeyecek şekilde stok yapabilir. Yani tezgahını koruyabilecek kadar, sadece tezgahını koruyabilecek kadar stok yapabilir. Bazı ürünlerde. Yani çok giden ürünleri vardır, çok satan ürünleri vardır. Her zaman o ürüne para veriyordur. Her ay alıyordur mesela, her hafta alıyordur veya her 3 ayda bir alıyordur. Onlarla ilgili bir stok yapabilir. Yani kendisini 3-5 ay götürebilecek kadar stok yapabilirse biraz daha, bir tık daha fazla para kazanmış olur. Ama bundan önemlisi tezgahındaki malı koruyabilmeli esnaf. Çünkü zamlar geldiği zaman sattığı fiyatla gidip belki de sattığı fiyatın üstünden, biraz önce örnek verdiğim gibi Verdiğim örnekteki gibi kendisi mal almak zorunda kalacak. Özellikle veresiyeyi kesmesi lazım. Hiç kimseye veresiye verme dönemi değil. Yani ticaret değişmiş, şartlar değişmiş, bütün şartlar yeniden yazılıyor. O yüzden veresiye zamanı kesinlikle bitmiştir. Herkes, insanlar, eş, dost, tanıdıklar bile olsa ya kredi kartıyla alışveriş yapacak ya da parasına göre alacak. Parası kadar alacak. Parası kadar ürün alacak, satın alacak, alışveriş yapacak. Bunu kabullenmek zorunda herkes. Esnaf da bunu kabullenecek, alan kişi de. Bu dönemde değerlendirilebilecek fırsatlardan bir tanesi de KOSGEB gibi kredileri var. Onlardan yararlanılabilir. 200 bin liraya kadar bir yıl ve 2 yıl ödemesiz, şartları da çok yumuşatılmış krediler kullanılabilir. Yani önceden çok ağır şartları oluyordu. Onları karşılamak esnaf için, ticaret yapanlar için çok zorlaşıyordu. Banka puanına bakıyordu, vergi borcu olmamasına bakıyordu. Şimdi son dönemde yapılan düzenlemelerle biraz daha yumuşatıldı KOSGEB kredilerinin şartları. Onlar kredi puanına çok bakmıyorlar. Banka hesaplarına çok fazla bakmıyorlar. Bir de vergi borcu olup olmamasına da çok bakmıyorlar. Yani bir taksit ödenmiş olması veya yapılandırılmış olması gibi şartlar var. 200 bin liraya kadar kullandırabiliyor. Ve bir iki yılda zannedersem ödemesiz. O araştırılabilir. Yani bu dönem kısaca seyyar satıcısından oto yıkamacısına, oradan çaycısına, marketçisine, her sektör için ayakta durabilme, ayakta kalabilme dönemi. Bir yolunu bulup bir şekilde dayanıp sabredip masraflarını kısıp israftan kaçınıp fuzuli boş harcamalarını azaltıp önünü görebilecek şekilde önüne bakması gerekiyor. Yani sabredip beklemesi gerekiyor ki ayakta durabilsin, yıkılmadan ayakta kalabilsin. Özellikle gıda gibi sektörler, giyim gibi sektörler ölmez, ölmüyor. Çünkü bunlar sürekli giden şeyler. Yani yumurtayı her gün herkes almak zorunda veya 2-3 günde bir alacak. Senden almasa başka bir yerden alacak. Başka bir yerden almasa öbür taraftan alacak. Ekmek, peynir, zeytin bunlar sürekli giden şeyler. Veya ayakkabı, tişört, bunları almazsa olmaz. Yani 5 tane alıyorsa 3 tane alacak. 3 pantolon alıyorsa bir pantolon alacak. Mecbur almak zorunda. Çocuklar okula gidiyor. Çocukların ihtiyacı var. Belki azalacak ama yine devam edecek. Yani sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Ekonomik şartlar zor olsa da, belli konularda kriz yaşansa da, kriz dönemlerinde, sıkıntılı dönemlerde bazı fırsatlar önümüze çıkar. Bu fırsatları değerlendirebilirsek para kazanabiliriz. O yüzden ümitsizliğe düşmeden gelecek için, 5 yıl sonrası için, 10 yıl sonrası için planlar yapmak gerekir. Benim aklımda da bununla ilgili birçok iş kolu var. Bunları önümüzdeki videolarda sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Hepinize selamlar. Hepinizin işlerinde kolaylıklar diliyorum.